Kısa dönemde sadece tek bir girdi değişken girdidir. Uzun dönemde ise tüm girdiler değişken girdidir. Bu nedenle uzun dönemde firma tüm girdilerin üretim miktarlarını değiştirebilir. Böylelikle üretim maliyetini minimize edebilir. Firma teknolojik olarak etkin olan çok sayıda farklı girdi bileşeni arasından en düşük üretim maliyetine sahip olan girdi bileşenini tespit etmeye çalışır. En düşük üretim maliyetine sahip olan girdi bileşenine etkin olan girdi bileşeni denir. Firma, etkin olan girdi bileşenini eş ürün eğrisinin içerdiği üretim bilgisiyle emek ve sermayenin maliyet bilgisini birleştirerek belirlemeye çalışır. Uzun dönemde maliyet eğrilerinin inceleneceği bu programda anahtar kavramlar eş maliyet doğrusu, maliyet minimizasyonu, girdi fiyatlar ve genişleme yoludur. Bu programı izledikten sonra firmanın uzun dönemde karşı karşıya olduğu maliyet yapısı nedir sorusuna yanıt bulabileceksiniz.
Aynı miktarda toplam harcamayı gerektiren emek ve sermaye girdisi bileşenlerini gösteren doğruya eş maliyet doğrusu denir. Eş maliyet doğrusu üzerinde yer alan girdi bileşenleri için yapılan toplam harcama aynıdır. Belli bir üretim düzeyini gerçekleştirmenin maliyeti sadece emek ve sermaye miktarına değil, fiyatına da bağlıdır. Emeğin fiyatı olan ücretin W ile sermayenin fiyatı olan kira R ile gösterilir. Ücret ve kiranın veri olduğu durumda firmanın toplam maliyeti emek ve sermaye girdilerinin maliyetleri toplamına eşittir. Firmanın toplam maliyeti TC olarak ifade edilir ve L emek girdisi miktarını ve WL emek girdisine yapılan toplam harcamayı gösterir. K ise sermaye girdisi miktarını ve RK sermaye girdisine yapılan toplam harcamayı göstermektedir. Bu eşitliği K için çözecek eş maliyet doğrusu denklemini ise toplam maliyetin kiraya oranından ücret girdisine yapılan toplam harcamanın kira girdisine yapılan toplam harcama oranının çıkarılmasıyla sağlanır. Eşitlikten de anlaşılacağı gibi eş maliyet doğrusunun eğimi göreceli girdi fiyatları tarafından verilmektedir. Firmanın maksimum satın alabileceği sermaye girdisi miktarı toplam maliyet bölü kira kadarken maksimum satın alabileceği emek girdisi miktarı toplam maliyet bölü ücret kadardır. Eş maliyet doğrusu üzerinde her bir girdi bileşeni için aynı miktarda harcama yapıldığından bu girdi bileşenlerinin firmaya maliyeti eşittir.
Eş maliyet doğrusu girdi fiyatları sabit iken girdilere yapılan toplam harcama miktarı değiştiğinde değişir. Ya da girdilere yapılan toplam harcama miktarı sabit iken girdi fiyatları değiştiğinde değişir. Grafik üzerinde girdi fiyatları sabitken girdilere yapılan toplam harcama miktarının TC0'dan TC1'e çıktığı varsayılmıştır. Bu durumda eş maliyet doğrusu dışarıya doğru paralel kayar ve eğim değişmez. İkinci grafikte ise girdilere yapılan toplam harcama miktarı ve sermaye girdisi fiyatının sabit olduğu emek girdisi fiyatının W0'dan W1'e çıktığı varsayılmıştır. Bu durumda eş maliyet doğrusu içeriye doğru kayar ve eğim bir önceki duruma göre artar. Bir firma maliyet bilgisi ile etkin üretim bilgisini birleştirerek belli bir üretim düzeyini en düşük maliyetle gerçekleştirmeye çalışır. Firma maliyet minimizasyonunu eş maliyet doğrusunun eş ürün eğrisine teğet olduğu noktadaki girdi bileşenleri ile gerçekleştirir. Eş ürün eğrisinin eğimi emeğin sermayeye göre marjinal teknik ikame oranı tarafından verilir. Eş maliyet doğrusunun eğimi ise göreceli girdi fiyatları tarafından verilir. B noktasında eş ürün eğrisinin ve eş maliyet doğrusunun eğimlerinin birbirine eşit olması girdilerin marjinal fiziki ürünleri arasındaki oranın girdi fiyatları arasındaki orana eşit olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla belli bir üretim düzeyine ilişkin maliyeti minimize etmenin koşulu, marjinal fiziki ürün için gerekli olan emek girdisinin sermaye girdisine oranının emeğin fiyatının sermayenin fiyatına oranına eşit olmasıyla sağlanır. Özetle diyebiliriz ki firmanın emek ve sermaye için harcadığı son liralar marjinal fiziki ürünleri birbirine eşitlemesiyle maliyeti minimize eder. Girdi fiyatlarında meydana gelen bir değişim aynı çıktı düzeyinde girdilere yapılan toplam harcamayı değiştirir. Girdilerden en azından birinin fiyatı düştüğünde firma aynı çıktı düzeyini daha düşük maliyet ile elde eder. Girdilerden en az birinin fiyatı arttığında ise firma aynı çıktı düzeyini daha yüksek maliyetle elde etmektedir. Örneğin emek ve sermaye girdileri kullanılarak yapılan bir üretim sürecinde emek fiyatındaki düşüşle daha az sermaye girdisi ve daha çok emek girdisi sağlar. Bu da aynı çıktı düzeyinin daha düşük maliyetle gerçekleşmesini sağlar. Firmanın eş maliyet doğruları ile eş ürün eğrileri arasında kalan teğet noktalarını birleştiren doğruya uzun dönem genişleme yolu denir. Her bir çıktı düzeyi için maliyet minimizasyonunu sağlayan girdi bileşenlerinin maliyetler toplamına uzun dönem toplam maliyet denir. Diğer bir ifadeyle uzun dönem toplam maliyet, uzun dönem genişleme yolu boyunca ortaya çıkan toplam maliyete eşittir. Birim çıktı başına düşen uzun dönem toplam maliyet ise uzun dönem ortalama maliyettir. Bu nedenle uzun dönem ortalama maliyet uzun dönem toplam maliyetin üretim miktarına oranına eşittir. Üretimi bir birim artırmanın uzun dönem toplam maliyette meydana getirdiği artışa ise uzun dönem marjinal maliyet denir. Uzun dönem marjinal maliyet, uzun dönem toplam maliyette yaşanan değişimin üretim miktarındaki değişimin oranına eşittir.
Birim çıktı başına düşen uzun dönem toplam maliyeti veren eğri, uzun dönem ortalama maliyet eğrisi olan LRAC eğrisidir. LRAC eğrisi Q1 üretim miktarına kadar negatif eğimli bir eğridir. Q1 üretim miktarından sonra ise pozitif eğimli ve U şeklinde görünüme sahiptir. LRAC eğrisinin negatif eğimli olması üretim arttıkça birim çıktı başına düşen maliyetin azalması demektir. LRAC eğrisinin pozitif eğimli olması ise her yeni bir birim çıktının daha yüksek birim maliyet ile üretilmesi demektir. LRAC eğrisinin negatif eğimli olmasının ardında pozitif ölçek ekonomileri yatar. Pozitif eğimli olmasında ise negatif ölçek ekonomileri vardır. Üretimi iki kat artırmanın maliyeti iki kattan daha az ise bu ekonomilere pozitif ölçek ekonomileri denir. Üretimi iki kat artırmanın maliyeti iki kattan daha fazla ise bu ekonomiler negatif ölçek ekonomileridir. Uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin negatif eğimli olduğu bölgede uzun dönem marjinal maliyet uzun dönem ortalama maliyetten küçüktür. Bu bölge Q1 üretim miktarından önceki bölgedir. Bu bölgede LRMC eğrisi yani uzun dönem marjinal maliyet eğrisi uzun dönem ortalama maliyet eğrisinin altında seyreder. Q1 üretim miktarından sonraki bölgede ise uzun dönem marjinal maliyet eğrisi uzun dönem ortalama maliyet eğrisinden büyüktür. Bu bölgede LRMC eğrisi LRAC eğrisinin üstünde seyreder. Q1 üretim miktarında uzun dönem marjinal maliyet uzun dönem ortalama maliyete eşittir. Bu nedenle LRMC eğrisi LRAC eğrisini minimum noktasında keser. Uzun dönem ortalama maliyeti minimum kılan çıktı düzeyine minimum etkin ölçek denir. Q1 üretim miktarı uzun dönemde minimum etkin ölçek miktarı olarak kabul edilir.
Maliyetler açısından uzun dönem ve kısa dönem arasındaki en temel fark, uzun dönemde tüm maliyetlerin değişken olmasıdır. En az maliyetle en fazla çıktı alan firmalar etkin firmalardır. Uzun dönem, firmaların sahip olduğu tüm faktörleri değiştirmeye imkan bulduğu, firma kapasitesinin de değiştiği bir dönemi ifade eder. Bu nedenle uzun dönemde ölçek ekonomileri kavramıyla karşılaşılır. Firmalar uzun dönem toplam maliyet, uzun dönem ortalama maliyet ve uzun dönem marjinal maliyet eğrileriyle karşı karşıyadır. Uzun dönem toplam maliyette firmanın amacı minimum maliyetle üretim yapmaktır. Bu nedenle çeşitli üretim düzeylerini en düşük maliyetle üretebilen üretim ölçeğini seçer. Uzun dönem ortalama maliyet eğrisi ise firmanın çeşitli üretim miktarlarını üretebileceği minimum birim başı maliyetleridir.
Uzun dönem marjinal maliyet eğrisi, firmanın üretimini bir birim artırdığında toplam maliyetteki artışları ifade eden uzun dönem marjinal maliyet eğrisidir. Bu programda firmaların uzun dönemde karşı karşıya olduğu maliyet yapısı konusuna değinildi. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Mikro İktisat ders kitabının 4. ünitesinde bulabilirsiniz.